Sevgili dostlar, şimdi chatten güzel bir soru geldi. Özel sanayi D L C'sine sahip olan arkadaşlar için, endüstri D L C'sine sahip olan arkadaşlarda biliyorsunuz ki bir depo sistemi var. Bu depo sistemini bir yere koyduğunuz zaman e, trafik kilitleniyor. İçinden çıkılmaz bir hale geliyor ve bunu çözmenin çok basit bir yolu var. Depoları nereye koyacaksanız öncelikle oradaki yolları e, birazcık koyduktan sonra değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi onu hemen size çok basit bir şekilde anlatayım. Öncelikle şuradan şu buildingleri bir kaldırayım. Şimdi biraz gelişi güzel yol yapmak gerekiyor depolar için. Şu şekilde. Şimdi bu alanı depo bölgesi yapacağız. Trafiğin şuradan aktığını düşünün. Geldik. Mesela bunun deposu. Şu bunun deposu. Bakın, yeşil oku görüyor musunuz? Yeşil ok diyor ki arabalar buradan girer buna diyor. Biz bunu gelip buraya koyarsak ve ana yolumuz buysa buna girmek isteyen arabalar bu dönüşü tamamen tıkayacaklar. Bu burada olmaması gerekiyor. Eğer ana girişimiz burasıysa. Bunu geleceğiz, buraya koyacağız. Akış sağ taraftan böyle gidiyor ya. Bunu geleceğiz, buraya koyacağız. Arkasından diyelim ki büyük depo koymak istiyoruz. Büyük depoyu bunun yanına koymayacağız. Büyük depo başka bir yere bakacak ve başka bir lokasyonda olacak. Yani şu anda o oku göstermeye çalışıyorum. Ha, buna gelmek isteyen araba bu yolu değil de buradaki yolu kullanacak. Bunu, bunu şu anda koyamıyorum. Anarşimiz de yok. Koymuş gibi düşünelim. Bunları koyabiliyorum. En azından şunu anlatayım. Bunu buraya koydum. Şimdi daha sonra gelip bunun yanında bir tane daha depo koymayacaksın. Koyarsan trafik kilitlenir. İkinci depoyu farklı bir lokasyona, oku da başka bir lokasyona bakacak. Buradan gelen araçların tıkamayacağı şekilde. Mesela bak burada yol ikiye şey yapıyor. Bir buraya koyabiliyorsun, bir buraya, bir buraya. Burada trafik nerede sıkışıyorsa tam tersine koyacaksın onu. Diyelim ki bunu buraya koydun, üst yol tıkandı. Bunu buradan alacaksın, buraya koyacaksın. O zaman bu yol açılır. Bunu buraya koyduysak buraya bir tane daha depo koymayacağız. Çünkü buna giren araçlar buna gelecek depodaki malları, e, şeyleri, arabaları burada tıkayacaklar. Yani bu, burada araba buna girmek için bekleyecek, arka arkaya gelecek, tıkanacak ve buna gelmek isteyen araba burada tıkalı kalacak. Bu depoyu buraya koyacaksın.
E, yolları da bu arada iki şerit kullanmakta fayda var. Ben tek şerit kullandım da normalde iki şerit kullanmakta fayda var. Yani şöyle. Arabayı buradan soktuk. Tek yön, tek yön. Böyle kullanacağız. Hani buraya bir tane daha depo koyarsak, onu en başta söylemem gerekiyordu. Unuttum ben onu abi. Yollarımız kesinlikle tek yön olacak abi. Yani araba buradan girdiği, buradan çıkış varsa bir sağa bir sola, buradan gidiş geliş, ama buradan geldiği zaman bir sola bir sağa ayrılacak. Buradan da yine bir sola bir sola bir sola bir sağa ayrılacak bu şekilde. Bu düzeni az çok dediğim gibi bu birazcık e, ufak tefek dinamikler ve oynamalar gerektiriyor. Şimdi buradan mesela yolun ne tarafa gitmesi gerektiğine karar vermek istiyorum ben. Araçlar buradan geldi. Buradan gidiş geliş olmasına gerek yok. Burası sadece gidiş olsa da yeterli. Burası da sadece gidiş olacak. Bu şekilde. Burada yol ikiye ayrılsın. Bu yol komple gitsin gene. Şöyle. Burada yukarıya doğru gitsin yol. Burada gidiş geliş olsun gibi gibi. Çok detaya girmeyeyim. Geldik abi depoyu. Şimdi buraya koymayacaksın. Bunu bu tarafa koyacaksın. Neden? Bu arabanın girişi burada. Bunu tekrar şöyle kaydırayım. Şuraya kay. Yeşil ok yukarıda, yani yolun sağ alttaki şeridini kullanacaklar. Bunu buraya koyduk. Geldik ikinci depoyu buraya değil, buraya koyacaksın. Neden? Buna gelen arabalar sol şeridi kullansınlar. Adam gelecek buradan sol şeride atacak kendini. Şöyle hemen print screen'la açayım. Giriş şuradan, giriş buradan. Birinci araba kırmızı. Buradan gelecek. Böyle gelecek. Buraya girecek. Burada bir sürü araba arka arkaya bu yolu tıkayacak gibi. Yani üç tane araba olacak en azından tıkamasa da. İkinci arabamız mavi. Buradan gelecek. Sol şeritte hiçbir işi yok. Buradan gelecek. Şuranın tek yön olduğunu düşün abi. Onu yok et oradan. Güncellemeyi unutmuşuz. Buradan gelecek. Neden buradan gelecek? Çünkü binasının girişi burada. Burayı kullanması için sebebi yok. Gelecek, gelecek, gelecek. Buradan buna giriş yapacak. Depolardaki trafiği çözmenin en kolay yolu bu abi. Birazcık asimetrik yollar gerekiyor. Farklı farklı girişler çıkışlar. İlla böyle bir düzen olacak diye bir kayda yok. Bunu kendin evrimleştirebilirsin, değiştirebilirsin. Trafik olan yerde, sıkışan yerde orayı ufak bir gözlemleyerek binanın yerini böyle bir tık de yer değiştirirsin mesela. Hop, bütün trafik çözülür mesela. Bunu ben Endüstri D L C serisinde anlatmıştım. Ama kaydı yok. Allah bizi bildiği gibi yapsın. Kayıt almamışız.
Canlı yayındaydık o ara. Canlı yayındaki arkadaşlar anlattım. Kayıt almamışım. Çok orada uygulamalı anlatmıştım bunu ben. Nasıl yapılması gerektiğini. Ee, ek olarak depoları, yani depoları anlatıyorken hemencik çok kısa bir bilgi vereyim abi. Depolar sizin tahmin ettiğiniz gibi çalışmıyorlar. Sizin tahmin ettiğinizden kastım şu. Buraya fabrikayı koyduk. Yanına üretim binasını koyduk. Buraya da depo koyduk. Üretim binasından depoya gelecek. Depodan unique binaya gidecek ve mal satacak. Böyle çalışmıyor abi depolar. Depolar tamamen random bir şekilde, yani rastgele bir şekilde bir yerden mal çağırıyor. Bu dışarıdan da olur. Üretim binasından da olur. Ee, şehrin öbür ucundaki üretim binasından da olur. O mal oraya gelmek için uğraşıyor. Satış yapan son bina, unique bina. Ee, Unique'in Türkçesini bilmiyorum, o yüzden unique diye kaldı ağzımda. Özel bina mı? Öyle bir şey oluyor. Şu diamond, yani bu mücevherin olduğu bina. Malı satan bina. Depodan alma, almak zorunda hissetmiyor kendisini. İçerisinde mal bittiği anda, eşsiz binaymış unique. Eşsiz binadaki eşsiz fabrika mal bittiği anda yine rastgele bir şekilde oyuna komut gönderiyor. Diyor ki bana mal lazım, bana mal gönder. O anda sırada, komut sırasında yazılımcılar anlar bu söylediğimi. Komut sırasında ne varsa, hangi bina varsa o gönderiyor. Yanındaki göndermiyor. Bu ithal de edebilir ürünü. Dışarıdan da getirebiliyor yani. Gerçi bu bina ithal edebiliyor mu onu bilmiyorum da ama rastgele geliyor. Yanındaki en yakındaki binadan gelmiyor. Bunda bir sıcaklık sistemi yok. Hani mesela ilkokulda bir sıcaklık sistemi var. İlkokulu nereye koyarsan yakındaki binalar hemen eğitilmeye başlıyor. Uzaktaki binalar eğitilmiyor. Burada öyle bir sıcaklık, yani koyduğun yerden uzağa doğru e, bir dağılım yapmıyorlar. Şehrin buraya bir depo koyduk, bina koyduk. Buradan da isteyebiliyor malı. Oyun bunu neden düzeltmiyor anlamış değilim. Büyük bir sorun. Düzeltmenin modla bile yolu yok. Modla bile düzeltemiyoruz. Bir tane mod var bununla alakalı. Mod da şu. Biz mahalle oluşturuyoruz ya abi. Mahalleyi oluşturduk. Mod şunu sağlıyor. Bu mahallenin içindeki servisler bu mahallenin dışına çıkmasın. O zaman ne oluyor? Çat, o depo o fabrikanın dışına bir yere hizmet vermiyor. Öyle bir şey oluyor. Ama ben bu modu kurdum, oyun sapıtıyor. Bütün binalar, yani binanın yanında itfaiye binası olsa dahi itfaiyem yok benim diyor. Öyle bir problem oluşuyor.
Evet, işe yaramıyor.
Depo evet, işe yaramıyor. Değişik bir şey oluyor. Sen denedin mi o modu?
Denedim başkan, hala gidiyor bilmem nereden polis falan çağırıyor mahalle.
Evet. Yani bu depolardaki trafik sorunu bu. Ee, sorunu çözmenin en kolay yolu bu. Depoların genel sorununu anlattık. Var mı abi eklemek istediğin bir şey Furkan?
Yok başkan, yani trafik olayı gayet güzel bir şekilde anlattın zaten.
Tek yön olayını yaparlar.
Evet sevgili dostlar.
Olay bitiyor.
İşin püf noktası tek yön ve binanın girişinin yolun neresine baktığı. Binaları yan yana koymayın. Bırakın dağılsınlar. Aralara ağaç atın. Park yeri yapın. Başka bir şeyler yapın. Görsel yapın. Ama yan yana sıkışık sıkışık olmasınlar. Sevgiler dostlar, görüşürüz.